Ziya Bey, lütfen. Alanur Hanım, durduramadım.
Ne istiyorsun benden?
Zırt pırt evime gelen sensin. Sen ne istiyorsun?
Nasıl arada kaldığımı görmüyor musun? Bir yanda sen, bir yanda Seher.
O kadınla benim adımı aynı yerde anamazsın sen. O kadın...
Seher katil değil. Bunu sen de biliyorsun. Böyle bir şeye inanmamı bekleyemezsin benden. Otuz yıl geçti. Üç evlat verdi bana. Hastalıkta sağlıkta yanımda oldu.
Evet. E tamam, bunları konuştuk zaten. Sen gelip bunları kaç defa anlattın? O zaman neden evinde değilsin? Neden buradasın?
Benimle oyun oynama Alanur. Sakın. Sana olan zaafımı biliyorsun. Sakın bunu kullanma. Benim içim gitmiyor mu? Gözlerine bakınca içim denmediğini mi sanıyorsun? Bir tek senin için mi zor? Bir tek sen mi kırılıp dökülüyorsun? Dağıldım. Parçalandım, anlamıyor musun? Kızımın gözlerinin içine bakamıyorum. Sen geldin alt üst ettin beni. Aklımı, zihnimi alt üst ettin, ailemi alt üst ettin. Saçmalamaya başladım. Ben bu adam değilim. Bu değilim ben. Sakın bir daha beni arama. Sorma. Gelme. Dengemi bozma benim.
Bunca yıl sonra nereden çıktın sen karşıma? Asıl sen benim dengemi bozma.